Bilinçsizce sahile girdiler, endemik bitkiye zarar verdiler. Samsun'da 112 Acil Çağrı Merkezi'ne gelen Tekkeköy Çiftlik Mahallesi Kostal sahilinden kamyonlarla deniz kumu alınıyor, endemik bitkilere zarar veriliyor ihbarı üzücü bir olayı ortaya çıkardı. Bölgeye sevk edilen jandarma, polisle Tarım ve Orman Bakanlığı 11. Bölge Müdürlüğü ekipleri yüzlerce kum zambağının iş makinesinin paletleri altında ezildiğini tespit etti. Şüpheli ya da şüphelilerin tespiti için çalışmalara başlandı. Dünyada nadir rastlandığı için Dünya Doğayı Koruma Birliği'nce koruma altına alınan kum zambakları Alaçam ve Tekkeköy sahillerinde belli noktalarda doğal şekilde yetişiyor. Birkaç yıldır alınan tedbirler ve uygulanan yasaklarla endemik bitkinin çoğalması sağlanmıştı. Nesli tükenme tehlikesi altında olan kum zambağını koparana Çevre Kanunu kapsamında 387.141 lira para cezası uygulanıyor.